Karagümrük'te Mesih Paşa Camii'nin imamı olan Halis Efendi, iyi bir medrese tahsili görmüş, vazifesine bağlı bir insan olmakla beraber softa eğitimli, huysuz ve merhametsizdir. Sevgiden çok otorite ve baskı ile yetiştirdiği çocukları, ikinci Meşrutiyet yıllarındaki başıboş akımların tesiriyle geleneksel ahlak ve kültür değerlerinden uzaklaşmaktadırlar. Tıbbiyede okuyan büyük oğlu Abdullah kendisini Garp'ta doğmuş bir şarklı saymakta, hukukta okuyan Zahid politikaya ve bir takım karanlık işlere bulaşmaktadır. Bir kaza sonucu topal kalmış olan kızı ise babasının bütün muhalefetine rağmen musiki dersleri almaktadır. Ömrü ev, cami ve mahalle kahvesi arasında geçen Halis Efendi'nin asıl düzeni Balkan Savaşı'nın çıkmasıyla bozulur. Balkan göçmenlerinin akınına uğrayan İstanbul'da onların mahallelerine, hatta Mesih Paşa Camii'ne de yerleştirilenler olur. Bunlardan son derece tedirgin olan Halis Efendi, bir sabah göçmen kızının söylediği türkü ile namazını şaşırır. İçindeki hiddet önce meraka, sonra kıza karşı bir gönül alakasına dönüşür. Bu alaka zamanla Halis Efendi'nin huyunu değiştirir ve onu etrafına karşı daha hoşgörülü ve güzellikleri fark eden bir insan yapar.